Merhaba sevgili balıklar, yükselen burcu balık olan arkadaşlarım. Nisan ayı genel tarot açılımınıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bakalım Nisan ayında sizleri neler bekliyor, ne gibi gelişmeler olabilir, uyarı kartları var mı, o konuda bilgilendirelim ama böyle daha böyle pozitif olanlara da odaklanıp onları kendimize çekelim. Hadi hemen Nisan'a nasıl giriş yapıyormuşsunuz onunla başlayalım. Şimdi ilk kartımız Nisan'a girerken burada çok güzel bir kap. Ay çok güzel bir kap diyor, şurada kap yazıyor ya. Çok güzel bir kart. Kupaların birlisi. Şimdi arkadaşlar özellikle duygusal halde yorumlayacak olursak ki duyguların kartı olduğu için özellikle hayatında birisi olmayanlar için yeni bir ilişki başlangıcını gösterebilir bu kart. Şimdi bununla birlikte arkadaşlar gerçekten duyguların konuşulduğu, belki yeni yeni duyguların açıldığı, işte flörtleştiğiniz, görüştüğünüz birileri varsa ya da halihazırda hayatınızda birisi varsa böyle duyguların daha fazla paylaşıldığı, daha fazla konuşulduğu, hatta belki o birliktelikten bir evlilik teklifi gibi önemli bir teklifin alındığı, önemli bir durumun konuşulduğu, önemli bir gelişmenin yaşandığı bir ay olabilir. Nisan'a böyle bir açılışla başlayabilirsiniz. Ama belki kırgın olduğunuz bir arkadaşınız vardıysa onunla bir barışma da söz konusu olabilir arkadaşlar burada. Şimdi hemen yanında gelen kartımız burada kupaların kızı. Şimdi burada su grubundan yine sizin gibi yengeç, akrep veya da balık burcu bir kimse olabileceği gibi arkadaşlar bakın bu hayatınıza giriş yapabilecek olan kişi. Aynı zamanda da burada şimdi duygulardan bahsediyoruz. Duygusal anlamda bir teklif. Dediğim gibi bakın bu bir arkadaşınız olabilir, kırgınlığınız vardır. Onunla bir barışmadır yani ya da onunla bir yapılabilecek bir kutlamadır. Bu da mümkün arkadaşlar. Duygusal bir konuşmada yaşanabilir aranızda. Ama dediğim gibi halihazırda ilişkiniz varsa bir evlilik teklifi kararı ya da ilişkisi olmayanlar için yeni bir artık ilişkinin başlangıcı, hayatınıza bir kimsenin girmesi de söz konusu olabilir. Şimdi burada değneklerin kızı, yani ateş grupları koç, aslan veya yay burcu bir kimse olabileceği gibi işte bu sizi temsil etsin, diğeri de karşı tarafı dersek eğer bu da mümkün. İşte bu kimseyle olabilecek, belki ateş grubundan bir kimseyle olabilecek bir yakınlaşma. Aynı zamanda değnekler bize hareket getiriyordu. Dolayısıyla burada bir yolculuk gözlenmesi de muhtemel Nisan ayında. Kısa süreli olur, uzun süreli olur. Ay çok pardon, çok hızlı konuştum. O yüzden de böyle takıla takıla gideceğim şimdi. Su içeyim.
Evet. Bir yolculuk söz konusu olabilir, işle alakalı olabilir. Bu belki duygusal ilişkinizle alakalı arkadaşlar, aranızda şehir farkı varsa belki öyle bir buluşma olabilir. O şehir farkını kapatıp yani birinizden birinizin diğerinin şehrine gitmesi gibi. Bu da mümkün. Şimdi bunun hemen yanında o kadar kişi belirten, simgeleyen kartlar gelmiş ki burada. Şeylerin, tılsımların kızı. Arkadaşlar bu arada çok fazla ığlıyorsam kusura bakmayın. Çünkü şu an itibariyle video çekmeye başlayalı 5. saatindeyim. Şu an 5 saat oldu ve 5 saattir aralıksız konuşuyorum. O nedenle yani bunlar artık mazur görürseniz beni sevinirim. Gerçekten 5 saat aralıksız konuşmak apayrı bir duygu yani. Anlatamam, yaşanır. Her neyse, şimdi burada ne dedik? Tılsımların kızı. Yine toprak grubundan boğa, oğlak veya da başak burcu bir kimse olabileceği gibi aynı zamanda bakın şimdi burada dedik ki bir barışma gündem olabilir. Yeni bir karşılaşma, bir teklif gündem olabilir dedik. Ve bakın ilk önce yapılan bu duygusal konuşmayla, kupalarla hemen ardından ne gördük? Değnekleri. Yani bu konuşmayı, bu duygusal açılımı, yani birbirinize açılmış olabilirsiniz. Yeni bir teklifte bulunulmuş veya bulunacak olabilirsiniz. Ama bunu harekete geçirdiğinizi görüyoruz burada. Harekete geçildiğini görüyoruz bu konu hakkında. Yani bunu projelendiriyoruz artık arkadaşlar. Sizinkisi birazcık duygu açılımına daha çok yatkın oldu. Ben genel açılım yaptım bunu ama kupalar yoğunlukta, yani duygulardan konuşmamak elde değil. Bir yandan finans hayatına da bağlamak istiyorum ama daha böyle nedense ya ben de içgüdüsel olarak birazcık duygusala doğru çekildim. Yani öyle gibi hissediyorum, bilmiyorum. Evet, burada dedik ki ne? Harekete geçirme söz konusu. Hemen ardından bunun artık kök salması gerekiyor. Onu görüyoruz. Nisan ayında ilk önce konuşulup duyguların açıldığı, hemen ardından bunlar için harekete geçildiği, işte bir yolculuk olabilir. Bunlarla alakalı bunları projelendirmek, tarihlendirmek olabilir. Hemen ardından da o güven ortamının sağlanması. Bakın özellikle bir barış sağlandıysa artık o güven tekrardan sağlanıyor. Bunu söyleyebiliriz Nisan ayında. Monoton bir zaman diliminden geçtiyseniz burada bir yolculuk, bir hareketlenme, bir plan program çok gündemde. Hemen ardından Nisan'ı nasıl kapatıyoruz? Adalet kartı. 7. evin konusu. Bakın dedik ki evlilik teklifi olabilir demiştik. Görüyor musunuz? Burada 7. ev konuları neydi? Ortaklıklar, evlilikler. Bir evlilik teklifi olması, bir evlilik kararının alınması çok muhtemel olabilir bu durumda. 7. ev konusudur. Aynı zamanda bakın yalnız mı iş yapsam, biriyle mi yapsam, ortaklık mı düşünsem diyen balıklarımız varsa ortaklık sizin için uygun olabilir. Bunu düşünebilirsiniz. Nisan ayının sonunda böyle bir karar alabilirsiniz.
Aynı zamanda arkadaşlar başka, şimdi burada adalet kartı olduğu için aynı zamanda mahkeme sonucu bekleyenleriniz varsa, herhangi böyle imzalık bir iş, altına imza atılan resmi bir işle alakalı bir sonuç bekleyenleriniz varsa ne zamandır derseniz bu sonuç, bakın Nisan sonunda bunun artık belirginleştiğini görüyoruz. Bunun yanı sıra şimdi burada adalet kartında adaletin yerini bulması diyorduk değil mi? İlahi adaletin tecelli etmesi diyorduk. Aynı zamanda dengeli davranma, o da ortaklıklar kartı olduğu için. İşte gerçekten belki de o sizin diğer yarınız, o dengeyi sağlayacak hayatınızdaki kişiyi bulmanızla alakalı bir durum olabileceği gibi. Aynı zamanda da arkadaşlar bakın dengeli davranmak üzerine geçen bir durum. Yani Nisan ayı sizin o kadar dengeli geçirdiğiniz bir ay ki duygularla başlıyor, bunlar harekete geçiriliyor, eski güven ortamı sağlanıyor, özellikle kırılmalar olduysa hemen ardından bakın direkt ortaklıklar, dengeler kartı, adalet kartı. Birazcık da hak ettiğinizi geri aldığınız, hak ettiğiniz şeyleri artık aldığınız ve bununla ayı böyle kapattığınız bir ay. Yani açılımınız gerçekten çok güzel. Umarım da böyle bütün o pozitif şeyler de sizi bulur arkadaşlar, mesajlarda yerine. Şimdi bakın bu desteden kestim kartsa Değnek Prensi. Şimdi burada arkadaşlar bakın yine ateş grubu burada. Koç, aslan veya yay dedik. Ama aynı zamanda değnekler bize ne getiriyordu? Hareketi getiriyordu. Dedik ki bir yolculuk olabilir demiştik. Bir hareketlenme olabilir demiştik. Bakın burada da o gündem tekrardan. Nisan ayı böyle bir yolculuklarla geçebilir. Projelerinizi hayata geçirmek için çok uygun bir zaman olabilir ama hareketli bir zaman gibi görünüyor Nisan ayı. Çok böyle dinlenerek falan hani monoton geçmeyecek de daha böyle hareketli bir ay gibi görünüyor arkadaşlar şimdiden. Bunu söyleyebiliriz. Peki mesaj kartımız burada önemli. Gelen kartımız burada bakın şimdi gözlemci burada. Ama bu kartın söylediği şey şu: olaylara çok böyle merkezde durarak bakmamak. O zaman büyük resmi göremiyoruz. Birazcık ne yaşanıyorsa, ne oluyorsa bakın kafanızda belli projeler varsa, duygusal ilişkiyle olur olmaz hiç fark etmez. Bu olaylara böyle birazcık uzaklaşarak, o ortamdan birazcık çıkarak, belki de ortam değiştirerek. Çünkü bakın burada dedik ki bir seyahat gündemi olabilir, böyle bir hareketlenme girebilir hayata dedik. İşte belki o hareketlenme sayesinde de şöyle biraz ortamdan uzaklaşıp büyük resmi görebilmek, resmin tamamına hakim olabilmek, çok daha sağlıklı kararlar verme açısından, dengeli davranma açısından çok önemli burada. Özellikle de adil davranma konusunda.
Burada bakın farklı insanlardan bahsediyorsak eğer belki şimdi burada şöyle bir şey de gerçekleşebilir. Şimdi burada size açılan insanlar var gibi, özellikle duygusal açıdan size yaklaşan insanlar var gibi Nisan ayında. Bu tek bir kişi olabileceği gibi burada bakın 3 farklı kimse, birden fazla kimse de olabilir. Şimdi eğer ki böyle bir kararsızlık yaşarsanız, tamam mı? Burada çok önemli bu kartın o zaman söylediği. Diyor ki şöyle biraz ortamdan uzaklaşın. O durumdan birazcık uzaklaşın. Resmin bütününü görmeye çalışın. İşte o zaman doğru kararı verebileceksiniz. Çünkü çok merkezdeyken, çok olayların içindeyken o zaman ne olaylara objektif yaklaşabilirsiniz, ne geniş bir bakış açısından bakma şansı bulabilirsiniz. Dolayısıyla şöyle biraz uzaklaşıp uzaktan gözlemlemek, bu uzaklaşmayı da bakın hemen yan yana dedik ki bir yolculuk olabilir, bir hareketlenme olabilir. Özellikle önceki aylarda bir monotonluk vardıysa şimdi hareket zamanı. Şöyle biraz gezin. Kimin ne kadarına fırsatı varsa. Bu kendi şehrinizde gezmek olabilir, fırsatı olan şehir dışı yapabilir, daha da fırsatı olan yurt dışı yapabilir. Herkesin kendi imkanına göre ama şöyle biraz hareket. Hareket çok iyi gelebilir arkadaşlar sizler için. Şimdi umarım açıklayıcı olmuştur. Burada şu terazi burcunu atlamayayım. Hani terazi burcuyla alakalı bir belki hayatınıza bir kişinin, bir kimsenin girmesi olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok evlilik enerjileri var. Bakın burada kupasıyla başlayıp 7. eve kadar uzanan çok evlilik enerjileri var. Özellikle o mesajı daha fazla yollamak istiyorum. Çünkü çok güzel ortaklıklar, evlilikler. Umarım faydalı olmuştur yorumum sizler için. Takıldığım, tıkandığım yerlerde lütfen mazur görün. Çünkü hani oldukça yani uzun süredir açılıma devam ediyorum. İster istemez oldukça hani konuşma <laughs> açısından yorulmuş olabilirim. Onu mazur görün lütfen. Umarım rahatsız olmamışsınızdır. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.